Cennetin eşiğinde. 1833 yılının 16 Şubat gecesi 17. Şubat gününe bağlayan gece büyük bir gece olmuştu. Beyaz bir gece, Tanrı'nın takdis edeceği bu gece Marius'le Cosette'in zifaf gecesi oldu. Bütün gün çok güzel geçmişti. İşin en hoş tarafı o günün karnaval eğlencelerinden bir gün olmasıydı. Düğün Şubat'ın 16. gününde yapıldı. Gerçi bütün gün yağmur yağmıştı, ama ne var ki sevişen aşıklar için gökyüzünde daima masmavi bir parça bulunur. Jean Valjean, Toussaint kadını Cosette'in hizmetine vermişti, genç kız onu yeni evine götürüyordu. Gillenormand konağında güzel bir oda hazırlanmıştı. Jean Valjean için, Cosette ona öylesine tatlı gözlerle bakmış, en yumuşak sesiyle babacığım bizimle kal diyerek boynuna sarılmıştı ki, adam hemen oraya yerleşeceğini kıza söz vermişti. Düğünden birkaç gün önce Jean Valjean, hafif bir kaza geçiriyordu. Sağ elinin baş parmağını ezmişti. Bu nedenle çok acı çektiğinden kolunu askıya almış ve parmağına kalın bir pansuman yaptırmıştı. Nikahta imzasını atamayacaktı. Damadın dedesi olan Monsieur Gillenormand, bundan böyle Cosette'in de büyük kayınbabası olacağından tanıklık görevini üzerine aldı. İki şahane araba yola çıkmıştı. Birincisinde Cosette, Gillenormand teyze, Monsieur Gillenormand ve Jean Valjean bulunuyordu. Nişanlısından ayrı gitmesi uygun olduğundan, Marius, ikinci arabada onları izliyordu. Kalver kızları, sokağından çıkınca düğün korteji trafik tıkanıklığından dolayı, kuyruk olan arabaların ardında, sıra beklemeye koyuldu. Sokaklar neşe, eğlence içindeydi. Karnaval eğlencelerinden en civcivli bu gününde, maskeliler birbirlerine konfetler atıyor, çiseleyen yağmura rağmen, halk gülüp eğlenmesine devam ediyordu. Birden maskelilerin doldurduğu bir araba karşı yönden gelerek düğün arabasıyla aynı hizada durmak zorunda kaldı. Arabadaki maskelilerden biri, hele hele bakın, bir düğün. Öbür maskeli, fesat bir kahkahayla karşılık verdi. O sahte düğün asıl gerçek düğün, biziz. Ancak bu aynı arabada bulunan diğer iki maskeli de, düğün arabasındakileri görmüşlerdi. İçlerinden biri kocaman burunlu, pala bıyıklı bir İspanyol soylu maskesi, yüzüne kadife bir maske takmış gencecik bir kıza, bana bakma Azelma, dedi. Şu düğün arabasındaki yaşlı adamı gördün mü? Hangisi babalık? Hangisi olacak? Kolu sargılı, siyah redingotlu şu herifi. Onu tanıdığımdan eminim. Bugün Paris maskeli, kimse kimseyi tanımaz babalık, cevabını verdi kız. Kız beni dinle, damada baksana. Damat bu arabada değil, öteki ihtiyar en azından 90'lık o evlenecek değil ya. Azelma pestilini çıkartırım, bana karşılık verme, eğil de geline bak, ben göremiyorum. Ben de göremiyorum. İn arabadan güzelim, İn de peşlerinden git, şu düğünün adresini istiyorum, bir bildiğim var. Bana bak babalık, benim inemeyeceğimi biliyorsun, belediyeye kiralandım. Evet ne var ki ben inersem, bana rastlayan ilk jandarma beni enseler.
Baksana, ben bugün maskeli olduğumdan çıkabildim. Yarın yine inimde saklanacağım. Sen yarın kuş gibi hürsün, yarın bana bu düğünün nereye gittiğini bildireceksin. Uf baba, amma yaptın, karnaval günü yapılan bir düğünün hangi kilisede olacağını, ertesi günü nereden öğrenirim? Bu saman yığınında bir iğne aramaya benzer. Azelma bunu öğreneceksin, bu benim işime yarar. İtiraz istemem. Az sonra arabalar harekete geçtiğinde maskelilerin arabayı ters yöne giderek düğün arabasını gözden kaybediyordu. Hayalini gerçekleştirmek, her kişiye nasip olmaz. Marius ve Cosette'in Ten'in sevgili kullarından olduklarından, bu mutluluğu tadıyorlardı. Nicolette ve Toussaint kadının giydirdikleri, Cosette, bir melek gibi güzeldi. Beyaz tafta bir jüpün üzerine, ağır dantel gelinliğini giyen Cosette'in Brüksel dantelinden bir duvağı. Boynunda bir sıra incisi, portakal çiçeklerinden bir gelin tacı vardı. Bütün bunların hepsi beyazdı o da. Tüm bu beyazlar içinde bir zambak gibi nur saçıyordu. Marius'un kıvırcık saçları bir yantinle düzeltilmişti. Arada bir saçlarının arasında soluk çizgiler görülüyordu ki, bu da aldığı yaraların izleriydi. Gillenormand dede, kılığında 18. yüzyılın ihtişamını yansıtan giysileriyle Cosette'in koluna girmiş. Onu mihrap önüne götürüyordu. Siyahlar giyinmiş Jean Valjean, hüzünlü gülümseyişle onları izlemekteydi. Törenler bitmiş, Vali Bey'in daha sonra rahibin önünde gençler, evet, demişler, gereken tüm imzalan vermişlerdi, daha sonra birbirlerinin parmaklarına halkalarını taktıktan sonra, el ele kilise kapısına doğru yürüdüklerinde herkes hayran hayran onları izlemişti. Gelin beyazlar, damat siyahlar içinde genç ve güzel. Cosette mutluluğuna inanamıyor, Marius'e bakıyor, gökyüzüne bakıyor, bu tatlı rüyadan uyanacağını sanarak bayağı korkuyordu. Onun şaşkın ve endişeli hali çekiciliğine daha başka bir renk katmıştı. Dönüşte gelin ve damat aynı arabaya bindiler. Gillenormand dede ve Jean Valjean onların karşısında oturmuşlardı. Bu arada Gillenormand teyze, az önce Marius'u getiren ikinci arabada dönüyordu. Yeni evliler, mutluluktan her tarafa ışık saçıyorlardı sanki. Gençlik ve sevincinin adeta simgesi olmuşlardı. Her ikisinin yaşları eklense 40'ı bulmazdı henüz. İkisi de çocuk, zambaklar kadar saf ve temizdiler. Cosette, Marius'u bir nur içinde, Marius de Cosette'i bir aynanın ardından görüyordu. Sanki tüm çektikleri uykusuz geceler, kederli saatler, gözyaşları, hepsi geçmişte kalmıştı. Acı çektiklerinden şu anda mutluydular, çektikleri acı ölçüsünde mutluluklarını değerlendirebiliyorlardı. Bir ara Cosette, Marius'un kulağına eğilerek, "Plumet sokağındaki bahçemizi görmeye gideriz, değil mi?" diye sordu. Yolda karşılaştıkları arabalar duruyor, içindekiler gelini seyretmek için başlarını uzatıyorlardı. Subay, Theodule Gillenormand, akrabası Marius Pontmercy'nin düğününde bulunmak için gelmişti. Cosette onu tanımadı bile. Gillenormand dede, kendi kendisine, "Şu kendini beğenmiş züppenin övündüğünden emindim," diye düşündü, Cosette'in onu tanımadığı Kızın bakışından belli. Mutluluğunu çevresindekilerle paylaşmak isteyen Cosette, Jean Valjean'la en tatlı sesiyle konuşuyordu. Konağa girdiler. Yemek salonunda bir ziyafet sofrası hazırlanmıştı. Bitişik salonda, üç kemancı ve bir flüt yavaş yavaş neşeli parçalar çalıyorlardı. Jean Valjean salonda kapının arkasındaki bir iskemleye oturmuştu. Henüz sofraya oturmadan az önce Cosette onun yanına yaklaşarak sormuştu. Baba, memnun musunuz? Elbette memnunum. Öyleyse neden gülmüyorsunuz? Jean Valjean gülmeye başlamıştı. Birkaç dakika sonra Bask yemeğin hazır olduğunu haber veriyordu. Yaşlı Bay Gillenormand, Cosette'i koluna takmış yemek salonuna yönelmişti, konuklar da onları izlediler. Masanın başına iki rahat koltuk konmuştu. Bunlardan biri Gillenormand dede, diğeri ise Jean Valjean içindi. Marius'un dedesi oturdu, öteki koltuk boş kaldı. Herkesin gözü Monsieur Fauchelevent'ı aradı. O burada değildi. Marius'un dedesi uşağı Bask'a sordu. Monsieur Fauchelevent'in nerede olduğunu biliyor musun? Evet beyefendi, ben de zaten size bunu söylemek istiyordum. Az önce Monsieur Fauchelevent size vermem için bir mesaj bıraktı. Elinin fazlaca ağrıdığını ve çok acı çektiğinden, sizlerle yemek yiyemeyeceğini kendisini bağışlamanızı rica etti. Yarın sabah gelecekmiş. Bu boş koltuk bir süre düğünün neşesini bozmuştu. Ama birkaç dakika sonra, bu da unutuldu. Bininci Fauchelevent olmasa bile, büyük baba buradaydı, onun neşesi herkesi coşturuyordu. Birden Monsieur Gillenormand'ın aklına bir şey geldi. Baksana Marius dedi, şu yanımdaki koltuk boş kaldı, gel otur, böylelikle karının yanına oturmuş olursun. Böylece Marius Cosette'in sol yönüne Jean Valjean'ın yerine geçti. İlkin kendisine babalık etmiş adamın bulunmamasından üzülen genç kadın, kocasını yanında bulunca her şeyi unuttu. Beyaz saten iskarpinli minik ayağını Marius'un ayağına dayadı. Boş koltuk da dolunca bütün masa bininci Fauchelevent'ı unuttu. Az sonra yemek salonu neşeli kahkahalarla çınlıyordu. Yemek sonunda Monsieur Gillenormand yerinden kalkarak yeni evlilerin şerefine kadeh kaldırdı ve onların mutluluğuna değin birkaç söz söyledi. Akşam neşeli ve hareketli geçiyordu. Dedenin taşkın neşesi havayı değiştirmişti. Bir hayli içildi, azıcık dans edildi ve pek çok gülündü. Az sonra yeni evliler ortadan yok oldular. Gece yarısından sonra konak bir mabet olmuştu, bir aşk mabedi. Sevmek ya da sevmiş olmak bir hayatı aydınlatmaya yeter, daha fazlasını istemeyin. Bütün bir ömür boyunca, bir daha böyle bir inci bulamazsınız. Sevmek bir tamamlamadır. Jean Valjean ne olmuştu? Cosette'in tatlı uyarması üzerine onu sevindirmek için, zorla güldükten sonra, kimsenin kendisiyle ilgilenmemesinden faydalanan adam, yerinden kalkmış ve dış antreye geçmişti. 8 ay önce, çamur ve kanla bulanmış yüzü kurşun isinden kapkara Jean Valjean, sırtında Marius'u buraya taşıdığını düşündü. Oysa artık bu dış salon, çiçeklerle süslenmiş bir kürsüde müzisyenler aletlerini akort